Bilinmelidir ki cenazeler basiret sahipleri için birer ibrettir. Cenazede gaflet ehli olmayanlara bir tembih ve öğüt vardır. Zira cenazeleri görmek gafil kimselerin kalbine sıkıntı verir. Yine de insanlar hep başkasının cenazesini göreceklerini zannederler. Kendi cenazelerinin taşınacaklarını düşünmez veya düşünse de bunun yakında olacağını takdir etmez. Oysa bugün cenazeleri taşınan kimseler de birkaç gün önce daha yaşayacağım diyorlardı. Hesapları nasıl da boşa çıktı ve zamanları nasıl da yakın bir vakitte tükendi. O halde bir kul taşınmakta olan bir cenazeyi gördüğünde kendini o taşınan cenazenin yerinde hayal etmelidir. Zira er ya da geç o tabuta zaten konacaktır. Belki yarın, belki de öbür gün. Sabit el-Bünani şöyle demiştir: Vaktiyle biz cenazelere giderdik de orada yüzünü örtmüş ağlayan kimselerden başkasını görmezdik. İşte onların ölümden duydukları korku böyleydi. Şimdi ise biz cenazeye gelen cemaate baktığımızda çoğunun gülüp eğlendiğini ve sadece miras bıraktıysa varislerine bıraktığı şeyler hakkında konuştuklarını görüyoruz. Onun akran ve akrabaları da bıraktığı maldan bir şeyler elde etmenin haricinde hiçbir şeyi düşünmemektedir. Onlardan hiçbiri Allah'ın dilediği kimseler dışında kendi cenazesinin nasıl olacağını düşünmediği gibi omuzlara alınıp taşındığı halini de düşünmemektedir. Bu gafletin sebebi ise ancak günah ve isyanların çokluğundan ötürüdür. Kalplerin katılaşmasından başka bir şey değildir. Öyle ki biz Allah'ı, ahiret gününü ve ileride karşımıza çıkacak o dehşetli halleri unutmuş bulunuyoruz. Böylelikle biz boş şeylerle uğraşıp bizi ilgilendirmeyen şeylerle meşgul olmuş ve gaflete dalmış bulunuyoruz. Cenazelerde bulunmanın edeplerinden biri de tefekkür, ibret alma, ölüme hazırlık ve tevazu ile yürümektir. Bunun adaplarından biri de ölü fasık ise hakkında hüsnü zanda bulunmaktır. Kendi şahsı ile ilgili de kusurlarını düşünüp son deminden emin olmamalıdır.
Çünkü hiç kimse sonundan emin olamaz. Bu sebeple dualarımızda her zaman iman ile dünyadan göçmek konusunda Allahu Teala'ya yalvarıp ondan yardım dileriz. Kabirleri ziyaret etmek genel manada ölümü hatırlayıp ibret almak nedeniyle müstahaptır. Vaktiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasaklamış ama daha sonra buna izin vermiştir. Ancak kabristanlarda ağıt yakmak, isyan sözleri söylemek, feryat figanla yırtınmak ve bu sebeple kıyafetlerin açılıp saçılması uygun değildir. Kabir ziyareti müstehaptır. Taşkınlık ve yanlış davranışlarla zedelenmemelidir. Kabir ziyaretinde müstehap olan kişinin kıbleye sırtını dönüp ölüye de yüzü gelecek şekilde durması, ona selam vermesi, kabri mesh etmemesi ve ona dokunup öpmemesidir. Çünkü bunlar gayrimüslim adetlerindendir. Nafi şöyle demiştir: İbni Ömer'i 100 kere veya daha çok gördüm ki o Allah Resulü'nün kabrine gelip Esselamu alen Nebi, Esselamu ala Ebi Bekir, Esselamu ala Ebi, babacığım der ve geri dönerdi. Hazreti Ömer'in kabri de Mescid-i Nebevi'de Peygamber aleyhisselamın kabrinin yanındadır. Vaktiyle salihlerden bazıları mezarlığın kapısında durur ve şöyle derdi: Allah yalnızlığınızı gidersin. Gurbette olduğunuz için size acısın. Günahlarınızdan vazgeçsin ve iyiliklerinizi kabul etsin. Kabir ziyaretinden maksat, kabri ziyaret edenin ibret alması ve ziyaret ettiği kişiyi de duasıyla fayda vermesidir. Bu sebeple ziyaretçinin kendisine ve ölmüş kişiye dua etmekten ve ölümden ibret almaktan yana gafil olmaması gerekir. İbret alması ise ancak ölü bedenin kabrinde nasıl çürüdüğünü, yakında nasıl da diriltileceğini ve kendisinin de pek yakında bu duruma geleceğini düşünmesiyle olur. Yine ölüyü hayırla sena etmesi ve onu güzellikle zikretmesi de müstahaptır. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur: Ölülere sövmeyiniz. Çünkü onlar önceden ahirete göndermiş olduklarının sonuçlarıyla baş başadırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Ömer'e şöyle demiştir: Sabahladığında akşamlayacağını bekleme. Akşamladığında da sabahlayacağını bekleme.
Hayatında ölümün için, sağlığında da hastalığın için hazırlık yap. Hazreti Ali, Nebi Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Sizin için en korktuğum şey, hevaya tabi olmanız ve tûli emel, uzun yaşama arzusu duymanızdır. Hevaya tabi olmak, hakka uymaktan engeller. Tûli emel de dünya sevgisidir. Tûli emelin sebebi dünya sevgisi ve onunla ünsiyet kurmaktır. Yine bu ölümün aniden gelmesini uzak görerek cahillik etmektir. O bilmez ki ölüm ondan uzak değildir. Çünkü ölümün genç, yaşlı ve ihtiyar için belli bir vakti yoktur. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, gece ve gündüz ne zaman geleceği meçhuldür. Önünde ölen nice kimseleri gördüğü halde ölümün kendisine geleceğini hesap etmez. O, başkalarının cenaze törenlerine katılıp onlara son görevini yerine getirdiği halde kendisinin de bu halde uğurlanacağını pek düşünmez. O ne kadar da gafil, ne kadar da cahildir. Bundan kurtulmanın yolu, nefsini diğer insanlarla kıyas edip mutlaka öleceğini ve cenazesinin taşınıp kabrine defnedileceğini bilmesidir. Bunun tek ilacı kişinin ahiret gününe ve oradaki cezanın azametine ve mükafatın genişliğine iman etmesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beş şeyden önce beş şeyi ganimet bil. İhtiyarlığından önce gençliğini, hastalığından önce sıhhatini, fakirliğinden önce zenginliğini, meşguliyetten önce boş vaktini, ölümünden önce de hayatını.